Allah'ın zaferlerini nasıl değerlendirdiğimiz çok önemli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu uyarıyı bunun için aldı. Ona söyledi Allah, ashab-ı kirama işittirdi. Nitekim ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun. Ömer bin Hattab'ın yamalı elbiseyle İslam devletinin başı olarak Medine sokaklarında dolaştığı zamanlar, ümmeti Muhammed huzur içinde göklere doğru yükseliyordu. Sonra filan valilik, filan pay benim niye olmuyor diye tereddüt eden Müslümanlar ortaya çıkınca, devletin, ümmetin malında gözü olduğu birilerinin, ama onlar da namaz kıldığı halde, böyle bir hassasiyet kaybı ortaya çıktığında, Allah nimetlerini geri aldı. O kadar çabuk aldı ki hem de, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aralarından ayrılmasından sadece 30 sene geçtikten sonra bütün nimetlerini geri aldı Allah. Bu devleti en çok sevdiği kulu olan Muhammed Aleyhisselam kurmuştu. Hamza'nın kanı akmıştı bu devlet için. Sümeyye bu devletin ilk şehidiydi demedi Allah. Bilinmedi kıymeti aldı. Bir uyarı da yapmadı. Neden uyarı yapmadı? İzâ câe nasrullâhi vel feth demişti zaten. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ'yı 100.000 milyon kere okumuşlardı zaten. Ne uyarısı yapacaktı ki? Zenginlik verdiyse Allah, kural budur. Zenginliğini bu şekilde değerlendireceksin. Saliha bir kadın, delikanlı bir erkek eş olarak sana verdiyse, bu kanun geçerli. Bu kadar güzel bir evlilik yaptın, sen zafere erdin. Kıymet bil. 40 sene sonra da alır bunu. 40 gün sonra da alır. 40 dakika sonra da alır. Kıymeti bilinmeyen bir nimeti, şükrü yapılmayan bir nimeti kullarında tutmuyor Allah. Kafir kıymetini bilsin, ona verir onu. Verir. Mümin kıymet bilmesin, geri alır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin alın teriyle kurulmuş devleti geri aldığı gibi.
Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu da haber vermişti. Kıymetini bilin demişti. Kardeşlerim, demek ki bundan şu anlaşılıyor. Sadece çocuk şımarmaz, büyükler de şımarır. Çikolata insanı şımarttığı gibi mal da şımartabilir. Nimet de kör edebilir insanı. İnsanın gözüne yumruk vurulup karardığı gibi ekmek de insanın gözüne vursa karartır gözünü. Nimetler de, para da göz karartıyor demek ki.